Merhabalar sevgili öğrenciler. Sizlerle beraber Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme ve Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün <clears throat> örnek sorular kapsamında yayınlamış olduğu İl Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından yayınlanan çalışma sorularının çözümlerine devam ediyorduk. Adana, Amasya, Aydın illerinin örnek sorularını çözmüştük. Bugün sizlerle Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan çalışma sorularını beraber çözeceğiz inşallah. Din kültürü, ahlak bilgisine ait 11 tane soru olduğunu görüyoruz. İlgili sayfayı açıyoruz hemen. Sorularımıza başlayalım. Denizli Milli Eğitim Müdürlüğü'nün dikkat ettiği husus özellikle sevgili çocuklar bayağı uzun uzun metinler vererek soruları çözmenizi istemiş bazı sorularda. Burada görüyorsunuz soruları. Ya burada okumayı artık severek yapıyor olmanız lazım. Eğer hani sorular bu şekilde çıkarsa sınavda ve siz bundan dolayı sıkılarak soruları uzun uzun okumaktan sıkılırsanız bu sizin için bir dezavantaj haline gelebilir. Okumayı sevmeniz lazım. Eğer alt sınıflara giden 7. sınıfta arkadaşınız, kardeşiniz varsa onlara da bu hususta telkinde bulunmanızı size tavsiye ediyorum. Yani okumak değil, severek okumak önemli. Ki okuduğunuzu anlamanız gerekiyor. Birinci sorudan başlayalım. Din kültürü ve ahlak bilgisi soruları. Birinci soru. <clears throat> Ali İmran suresi 134. ayet-i kerime verilmiş ve verilen ayetten aşağıdaki de sonuçların hangisi çıkarılamaz diye bizden isteniyor. Takva sahipleri, yani Allah'a karşı sorumluluk bilinçleri içerisinde bulunan kimseler, Allah'a saygılı olan kimseler, sorumluluklarının bilincinde olanlar, bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar, öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Allah da güzel davranışta bulunanları sever. Verilen ayetten aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılmaz? Öz denetim sahibi bireyler olunması öğütlenmektedir. Burada evet öz denetim sahibi olması isteniyor. Çünkü öfkesini yutmak, işte bollukta darlıkta harcamak, insanları affetmek, güzel davranışta bulunmak, bunların tamamen sizin kendi öz denetiminizle ilgili şeyler. Bu çıkarılır. İkincisi, imkanı olduğu halde yardımlaşmayanlar cezalandırılacaktır. Burada cezalandırmakla ilgili herhangi bir ifade bulunmuyor. İşte eğer yapmazsanız, paylaşma yardımlaşmada bulunmazsanız diye bir ifade olmadığı için bunu işaretleyemiyoruz. Kalsın. Cevabımız bu olabilir yani. Ceyhan şıkkında insanın paylaşımda bulunması için zengin olmasına gerek yoktur. Buradaki bolluk ve darlık ifadesi bunu bizim için karşılıyor. Bollukta ve darlıkta, yani illa zengin olup bollukta paylaşmak değil, darlıkta da paylaşılabilir. O zaman buna da ulaşılır. Denizli şıkkında Allah yararlı işlerle meşgul olanlardan razı olacaktır. Güzel davranışlar derken yararlı işler diye zaten bunlar eş anlamlı sözcükler, söz öbekleri. Bunu da çıkarabiliriz. O zaman cevabımız Bursa şıkkı olacak. İmkan olduğu halde yardımlaşmayanlar cezalandırılacaktır ifadesi yukarıdaki ayet-i kerimeden çıkarılamaz. Cevabımız Bursa olacak.
İkinci sorumuz Hazreti Şuayb Aleyhisselam ilgili bir soru. Buna göre hangisine ulaşılamaz? Hazreti Şuayb Medyen ve Eyke kabilesini şu konularda uyarmıştır. 1. Ey kavmim, bana karşı olan düşmanlığınız Nuh kavminin veya Hud kavminin yahut Salih kavminin başına gelenin benzeri gibi bir felaketi sakın sizin de başınıza getirmesin. Ve unutmayın ki Lut kavmi sizden uzak değildir. Yani Lut kavmi zaman olarak sizden uzak değildir. Sizden yaşadığınız zamana yakın bir kavimdi ve helak edildi diye söylüyor. Rabbinizden bağışlanma dileyin, sonra tövbe edin. Şüphesiz Rabbim çok merhametlidir, çok sevendir. Ey kavmim, ölçüyü ve tartıyı adaletle yapın. Adaletle tam yapan insanların eşyalarını, mallarını ve haklarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Eğer inanan kimselerseniz Allah'ın bıraktığı helal kazanç sizin için daha hayırlıdır. Ben sizin başınızda bir bekçi değilim. Tehdit ederek inananları Allah yolundan alıkoyarak ve o yolu eğip bükmek isteyerek öyle bir yolun başında oturmayın. Bu üç ayet-i kerimeden, yani üç cümleden, ayet-i kerimeden hangisine, aşağıdakilerden hangisine ulaşılmadığını bulmaya çalışacağız. Adana şıkkında yapmış oldukları yanlışlardan döndükleri takdirde affedilecektir. Burada affederler, severler, merhamet etmek, tövbe etmekle ilgili geçen cümleyi arıyoruz. Birinci öncülde geçmişti birinci ayette. Hud suresi 90. ayette. Rabbinizden bağışlanma dileyin, sonra tövbe edin. Şüphesiz Rabbim çok merhametlidir, çok sevendir ifadesinde. Yani yanlıştan döndüklerinde Allah'ın affedeceğini, merhamet edeceğini ifade etmektedir. O zaman Adana şıkkı gitti. Buna ulaşabildik. Bursa şıkkı dolandırıcılık gibi yanlış davranışlardan uzak durmalarını söylemiştir. Ölçü tartıda hile yapmak zaten dolandırıcılıktır. Onun için ölçü ve tartıyı adaletle yapın. İnsanların eşyalarını, mallarını eksiltmeyin. Ölçüp tartarken bunu yapmayın diye ifade etmesi dolandırıcılığı işaret etmektedir. O zaman Bursa şıkkına da ulaşılır. Ceyhan, Medyen halkı da diğer yanlışa düşen kavimler gibi helak edilmişti. Burada Nuh kavminden, Hud kavminden, Salih Aleyhisselam'ın kavminden ve Lut kavminden örnekler verilip ayağınızı denk alın, bunlar gibi olursunuz. Bunlar size uzak değildir diye ifade ediliyor. Ve tövbe etmeleri isteniyor. Ama bununla beraber Medyen halkının helak edildiği ile ilgili bir ifade bu öncüllerin herhangi birinde bulunmuyor. O zaman cevabımız Ceyhan şıkkı olacak. Yine kesin ifade etmek için Denizli şıkkına da bakalım.
İnsanlar arasında karışıklık ve huzursuzluk çıkarmamalarını öğütlemiştir. Burada da insanları tehdit etmek toplumda huzursuzluğu ortaya çıkaran bir şeydir zaten. Ve insanların tehdit edildiğinde toplumsal olarak karışıklık ve huzursuzluk çıkardıkları belli olduğundan dolayı bunu yapmamalarını Hazreti Şuayb tavsiye etmektedir. O zaman cevabımız az önce dediğimiz gibi Ceyhan şıkkı oluyor. Çünkü Medyen halkına helak olanların örnekleri verilmekle beraber helak edildiği, Medyen halkının cezalandırıldığı ile ilgili bir ifade yer almamakta. Üçüncü sorumuza geçelim. Verilen metinde hangisine vurgu yapılmıştır? Bir zaman yaşlı bir kadının biricik devesi uyuz oldu. Ölürse bütün işleri alt üst olacak. Bağına bahçesine giderken eşyasını yükleyecek vasıtadan mahrum kalacaktı. Devesinin iyileşmesi için sürekli dua etti. Yine devesinin ot yemeyip su içmediğini, iskelet haline geldiğini görünce üzüntüsü bir kat daha arttı. Ellerini açmış dua ederken bir taraftan ağlıyordu. Bu sırada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte oradan geçmekteydi. Yaşlı kadının ağladığını görünce sordu. Ey Allah'ın kulu, niçin gözyaşı döküp ağlıyorsun? Kadın titrek sesle cevap verdi. Devem için ağlıyorum. O benim her şeyim. Ya ölürse halim ne olur? Hastalıktan kurtarması için Rabbime günlerdir el açıp dua ediyorum. Fakat bir türlü kabul edilmiyor. Tebessüm eden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevap verdi. Kabul olmasını istiyorsan duana biraz da katran kat. Bizim anahtar cümlemiz burası işte. Ne demekti duasına katran katmak? Nihayet anlar gibi oldu. Komşularından katran bulan kadın devesine önce iyice bir katran sürdü. Sonra da ellerini açıp duaya başladı. Uyuz yaralarındaki mikroplar tümüyle döküldü, öldü. Böylece deve uyuzdan kurtulmuş oldu. Verilen metinde hangisine vurgu yapılmıştır? Kadının yaptığı davranışa bakalım çocuklar. Devesine önce iyice bir katran sürdü, bir şeyler yaptı, yapması gereken şeyi yaptı. Sonra da dua etti. Bir şeyi yapıp sonra dua etmeye verilen isim hangi kavramdı? Şimdi diyebilirsiniz ki kadın bunu isteyerek yaptığı irade diyebilirsiniz ama tamam, kadın isteyerek yapmıştır, doğru. Bu kadının cüzi iradesini, tercihini gösterir ama burada üzerinde durulan, özellikle üzerinde durulan ve vurgu yapılan husus burası değildir. Kader diyebilirsiniz. Yani Allah onun kaderini belirlemiştir. Kadın da işte hayvanın ölümü ya da ölmemesi Allah elinde olduğu için Allah hayvanın ölmemesini dilemiştir. Kaderdir diyebilirsiniz. Ama yine vurgu yapılan husus burası değildir.
Ecel diyebilirsiniz. Devenin ölüm anı daha gelmemiş diye değerlendirmek isteyebilirsiniz. Ama yine temel vurgu burada değildir. Temel vurgu tevekkül kavramındadır. Onun için burada soruları okurken vurgu ifadesine, temel anlam, ana fikir gibi ifadelere dikkat çekerek metni düzgün okursanız ve metni özümserseniz daha net cevaplar verebileceksinizdir. Cevabımız Bursa tevekkül olacaktır. Çünkü tevekkül neydi? Elimizden geldiği kadar bir şeyleri yapıp sonucunu yapıp daha sonra Allah'a dua ederek sonucunu Allah'tan beklemeye, Allah'a güvenmeye tevekkül deniyordu. Dördüncü sorumuza gelelim. Hangi öğrencinin verdiği örnek konusu bakımından diğerlerinden farklıdır? Rabia öğretmen öğrencilerinden evrensel yasalara, sünnetullah'a ile ilgili örnekler vermelerini istemiştir. Öğrencilerin verdiği örnekler şu şekildedir. Rüveyda, balıklar diğer hayvanlardan farklı olarak solungaçlar ile solunum yapar demiş. Bu hangi yasayla ilgiliydi çocuklar? Yaşamla, canlılıkla ilgili, evet, biyolojik yasaydı. Fatoş, kurbağalar dış döllenme yolu ile çoğalırlar demiş. Yine çoğalma olduğu için, doğum olduğu için, üreme olduğu için bu da yine biyolojik yasayla ilgili. Elif, ıslanan yeryüzündeki sular, ısınan yeryüzündeki sular buharlaşarak gökyüzüne doğru yükselir demiş. Suyun buharlaşması, hal değiştirmesi, madde ve maddenin yapısındaki değişiklikler neydi? Fiziksel yasaydı. O zaman Elif fiziksel yasalara örnek vermiş. Ayşenur'a bakalım. Ayşenur ne demiş? Embriyo bir canlının ilk halidir diye söylemiş. Embriyo da yine canlının üremesiyle, üreme süreciyle ilgili olduğu için bu da yine biyolojik yasadır. O zaman Elif fiziksel yasalarla ilgili örnek verdiği için cevabımız Elif olacaktır. Beşinci sorumuza geçelim. Verilen metne göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Hz. Musa ve Hz. Harun Firavun'un iman etmesi için çok çaba sarf ettiler. Ancak Firavun küfürde ısrar ederek insanlara karşı zulmünü artırdı. Bunun üzerine Hz. Musa kavmini toplayarak Filistin'e doğru yola çıktı. Firavun bu durumu fark edince ordusuyla beraber Hz. Musa ve İsrailoğullarını takip etmeye başladı. İsrailoğulları Firavun ve ordusunu görünce korkmaya başladılar. Çünkü önlerinde deniz, arkalarında ise gaddar bir kral ve ordusu vardı. İsrailoğulları yakalandık ey Musa diye sızlanmaya başladılar. Bu olayın devamı ayette şöyle geçmektedir. Musa asla dedi. Rabbim şüphesiz benimledir. Bana yol gösterecektir dedi. Bunun üzerine Musa'ya asan ile denize vur diye vahyettik. Deniz derhal yarıldı. Her parça koca bir dağ gibi oldu. Ötekilerini de oraya getirdik. Musa'yı ve beraberindekilerin hepsini kurtardık. Firavun ise ordusuyla birlikte onların peşine düştü ve hepsi denizde boğulup gitti.
Verilen metne göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye sormuştu bize. Adana şıkkında sabretmenin sonucunda muhakkak ki mükafat vardır diye ifade ediliyor. Evet, Hz. Musa Firavun'a karşı ve Firavun'un İsrailoğullarına karşı yapmış olduğu haksızlıklara karşı sabretmiş ve en son Kızıldeniz'in yanına geldiklerinde yine sabrına devam etmiş ve Allah bu sabrın karşılığında Hz. Musa'yı Kızıldeniz'i yararak ve oradan sağ salim karşıya geçerek mükafatlandırmıştır. Bunu zaten metinden gördük. Bursa şıkkı doğru yoldan ayrılmayanlar yaratıcının desteğini alırlar. Yukarıdakiyle aynı aslında. Sabretmenin sonucunda olduğu gibi aynı anlatılan kurgu hikaye olay yine doğru yoldan ayrılmayanlar için Hz. Musa, Hz. Harun ve inananları Allah Firavun'un zulmünden kurtarmış ve yaratıcı desteğini onlara göstermiştir denizin yarılmasıyla. Ceyhan şıkkında her koşulda ve her zaman Allah'a güvenmek gerekir. Yine burada da Hz. Musa'nın asla demesi, Rabbim benimle beraberdir demesi, bana yol gösterecektir demesi her koşulda ve her zaman Hz. Musa'nın Allah'a güvenmesini bize ifade eder ki yine bizden de bu şekilde davranmamız istenmektedir. Bize örnek olarak bu olay anlatılır. Denizli şıkkına geldiğimizde ölüm korkusuyla da olsa iman etmekle kişi kurtuluşa erişir diye bir ifade var. Burada iman etmekle ilgili herhangi bir ifade geçmemekte. Sadece Firavun'un iman etmemesi başta öncülde verilmekte. Firavun'la çok uğraşmasına rağmen, çok emek sarf etmesine rağmen Hz. Musa ve Hz. Harun'un çok zaman ayırmasına rağmen Firavun'un iman etmediğinden bahsedilmekte. Bundan dolayı da yine ölüm korkusuyla da olsa iman etmekle kişinin kurtuluşa erdiği ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Burada size çeldirici husus şu. Hikayenin devamını mutlaka biliyorsunuzdur. Olayın devamını mutlaka biliyorsunuzdur. Firavun ordusuyla beraber Kızıldeniz'e girdiğinde deniz kapanıp boğulma anına geldiklerinde Firavun ellerini namazda secde eder gibi başından iki tarafına getirir ve secdeye kapanarak ben Musa'nın Rabbine iman ettim diye ifade eder. Bu Yunus suresi 92. ayette anlatılır. 91-92'de İman ettim der ama bunun ümitsizlik halinde yapmış olduğu imanın geçersiz olduğu ayet-i kerimede ifade edilmektedir. Yani bu bilgiyle kafanızı karıştırıp yanlış cevap verir misiniz diye zorlayıcı bir soru haline gelmiş bu. Ama bu tuzağa düşmememiz gerekiyor. Cevabımız Denizli. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bu haklar arasında yer almaz? İslam dini insana yaşamını en güzel şekilde devam ettirebilmesi için çeşitli hak ve yetkiler vermiştir. Temel hak olarak ifade edilen bu haklar dokunulamaz, devredilemez ve vazgeçilemez haklardır.
Aşağıdakilerden hangisi bu haklar arasında yer almaz? Canın korunması vardır, malın korunması vardır, neslin korunması vardır. Tabiatın korunması diye bir madde yoktur. Onun yerine hangisi vardı? Aklın korunması diye bir maddemiz vardı. Burada 5 tane maddemiz olması gerekiyor. Canın korunması, malın korunması, neslin korunması, aklın korunması ve dinin korunması diye 5 tane zarurat-ı hamse denilen ya da zaruriyat denilen şeylerin olması gerekiyor. Maddeleri ezber bilmemiz gerekiyor. Bu ezber sorusu. Yani maddeleri bilmemiz gerekiyor. Tabiatın tabi korunması tavsiye edilen bir şeydir. Evrenin, ekosistemin dengeli bir şekilde kullanılması tavsiye edilir. Ama bununla beraber tabiatın korunması diye İslam dininin özellikle kişinin temel hak ve özgürlüklerinden bir tanesi olarak da bu madde olarak sayılmaz. Diğerlerinin içerisinde belki sayılabilir. Ama böyle bir madde yoktur kitabınızda özellikle. 7. soruya geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi yardımlaşma ile ilgili ayet ve hadislerden biri değildir? Aslında bu soruyu okuduğunuzda direkt cevabınızı verebilirsiniz ama öncülü de okuyarak konuyla ilgili biraz daha detaylı bilgi elde edebilirsiniz. Çevremize baktığımızda insanların farklı zenginlik seviyesine sahip olduğunu görürüz. Günlük yaşamda kendi ihtiyaçlarını karşılamakta zorluk çeken birçok insan karşımıza çıkar. Yaşlılık, hastalık, engelli olma gibi durumlar bunlardan bazılarıdır. Deprem, sel, yangın ve benzeri afetlerde insanlar yıllar boyu emek vererek kazandıkları şeyler yok gibidir. Böyle durumlarda insanların birbirine yardım etmeleri kaçınılmaz hale gelir. Şimdi aşağıdaki ayetlerden ve hadislerden hangisi yardımlaşma ile ilgili değildir? Bunu bulmaya çalışacağız. Adana şıkkında kim helal kazancından bir hurma miktarı sadaka verirse, zaten sadaka kelimesi geçtiğine göre yardımlaşmaktan bahsediyor. Ama yine de devam edelim. Miktarı sadaka verirse ki Allah sadece helal olanı kabul eder. Allah o sadakayı büyük bir hoşnutlukla kabul eder. Sonra onu sahibi için sizden birinizin tayını yetiştirdiği gibi özenle dağ gibi olana kadar büyütür, bereketlendirir. Bu hadisi şerif yardımlaşmayla ilgili çünkü içerisinde sadaka kavramı geçiyor zaten. Bursa şıkkına bakalım. Allah için size sığınan kimseye sığınak olun. Allah için isteyen kimseye verin. İsteyen kimseye verin. Bu da yardımlaşmayla ilgilidir. Devam edelim. Sizi davet edene icabet edin. Size bir iyilik yapana karşılığını verin. Eğer onun karşılığını verecek bir şey bulamazsanız karşılıkta bulunduğunuzu kanaat getirinceye kadar ona dua edin. Karşılıkta bulunun ifadesi, bu da yine yardımlaşma ve yardımlaşmaya karşı verilen cevapla ilgili bir hadis-i şeriftir. CH şıkkında kendilerini Allah yolunda adayan fakirler içindir ki Onlar yeryüzünde dolaşmaya güç yetiremezler. İffetlerinden dolayı bilmeyenler onları zengin sanır. Ama sen onları yüzlerinden tanırsın. Yüzsüzlük ederek insanlardan istemezler. Hayrıdan her ne infak ederseniz şüphesiz Allah onu bilir. Bu ifadelerde yine yardımlaşma ile ilgili olduğunu göstermekte. İnfak yardımlaşma ile ilgili bir kavramdır zaten. İstemek, bağışta insanlardan yardım istemek yine yardımlaşma ile ilgili bir ifadedir. Karşılaştığınızda birbirinize, Denizli şıkkını okuyalım. Karşılaştığınızda birbirinizin yanına geldiğinizde musafaha yapınız ki, tokalaşınız ki kalplerinizden kin, haset ve düşmanlık duyguları yok olsun. Birbirinizi affediniz ki kin, haset ve düşmanlık duyguları yok olsun buyurmuştur. Burada da toplumsal barışın sağlanması için insanlara yapması gereken davranışlar kapsamında değerlendirilebilecek bir ifadedir ama o da yardımlaşmadan bahsedilmiyor. İnsanların birbirlerine karşı gönülden bağlılıkları ve birbirlerini sevme durumlarından bahsedilmektedir. Bunu belki toplumsal yasalar kapsamında değerlendirebilirsiniz. Cevabımız Denizli'dir. 8. sorumuza bakalım. Yukarıdaki anlamı verilen ayetle ilgili yargılanan hangileri söylenebilir? Hemen bakıyoruz. Bakara suresi 255. ayet. Bunu zaten sınava girmeden önce ezbere biliyor olmanız gerekiyor sevgili çocuklar. Çünkü burası Ayetel Kürsü'nün olduğu ayet-i kerimedir. Ayetel Kürsü de Arapçasını ve Türkçesini ezbere bilmeniz gerekiyor. Okuyalım yine de ezbere bilmeyenler için. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima diridir. Bütün varlığın iradesini yürütendir. Onu ne uyuklama tutar ne de uyku. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat edecek olan kimdir? O kullarının önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şeyi kavrayamazlar. Onun sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar. Onları görüp gözetmek ona ağır gelmez. Gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca O'dur. Şimdi yukarıda verilen ayette hangileri vardır diye ona bakacağız. Tevhid inancını anlatır. Tevhid neydi? Allah'ın zatında, sıfatında ve fiillerinde tek olmasına tevhid deniyordu. Zaten Allah'tan başka ilah yoktur derken bu ifade zaten tevhid inancını yansıtmaktadır. İkincisi İslam inanç esaslarının tamamını anlatır. Bu da İslam inanç esaslarının tamamını anlatmıyor. Sadece bir tanesini anlatıyor. O da Allah'ın varlığına iman. Bunu anlatıyor tamamında. Onun için burada iman esaslarının tamamını anlattığını göremiyoruz. Onun için ikinci cümleyi elememiz gerekiyor. İki olan şıkları çıkarıyoruz. Yani Adana'yı, Ceyhan'ı ve Denizli'yi çıkarıyoruz. Cevabımız Bursa olarak karşımıza çıkacak.
Üçüncü cümleyi de okuyalım. Allah'ı insanlara tanıtan eşsiz bir açıklamadır. Evet, Allah insanlara tanıtır, uyuklama tutmadığını, her şeyi bildiğini, önünde ve arkasında var olan her şeyin işte bilgisinin kendisinde olduğunu, onun izni olmadan kimsenin şefaat edemeyeceğini, yüce olduğunu, büyük olduğunu, bu ifadelerin tamamı Allah'ı tanıtan ifadelerdir. Ki zaten bu ayetin değeri de zaten oradan gelmektedir. Allah'ı ifade ettiği için, Allah'ı anlattığı için bizim için değerlidir. O zaman cevabımız Bursa şıkkı oluyor. Dokuzuncu sorumuza gelelim. Bu olay aşağıdaki ayetlerden hangisinin yansıması olduğu söylenebilir? Bir okulda temizlik görevlisi olarak çalışan Beyza Hanım kefenin cebi yok diyerek 2500 TL'lik maaşının 500 TL'sini ihtiyaç sahibi öğrencilere ayırdı. Yardımsever Beyza Hanım, küçükken çok zorluklar çektim, durumum oldukça böyle davranmaya devam edeceğim dedi. Ayetten <clears throat> aşağıdaki ayetlerden hangisinin yansıması olduğu söylenebilir? Yani bu kadın bu davranışta bulunurken aşağıdaki ayetlerden hangisini düşünerek böyle davranmıştır diye ayetlere bakacağız. Adana şıkkında onlar bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar, öfkelerini yenerler, insanlar affederler, Allah işini güzel yapanları sever buyurulmakta. O zaman cevabımız bu olacak herhalde. Çünkü bolluk ve darlıkta ifade edilmesi, Beyza Hanım'ın küçükken zorluk çekmesi ve durumum oldukça böyle davranmaya devam edeceğim demesi, bollukta bulunduğunu, darlıkta geldiğinde de bolluk ve darlıkta bu işi yapmaya devam etmeye çalışacağını ifade ediyor. O zaman cevabımız Adana şıkkı olacak. Ya da Bursa şıkkına bakalım. Allah geceyi gündüzün içine sokar, gündüzü de gecenin içine sokar. Güneşi ve ayı da o koyduğu kanunlara boyun eğdirmiştir. Her biri belirlenmiş bir süreye kadar hareketlerini sürdürürler. İşte bu Allah'tır, Rabbinizdir. Mülk yalnızca O'nundur. Allah'ı bırakıp da ibadet ettikleriniz bir çekirdek zarına bile hükmedemezler. Şimdi bu ayet hangi yasayla ilgiliydi çocuklar? Evet, fiziksel yasayla ilgili. Çünkü gece gündüzün oluşması dünyanın dönüşüyle alakalı. Güneş ve ayın belli kanunlara göre hareket edip belli yörüngelerde hareket etmesi de yine fiziksel yasalar kapsamında değerlendiriliyordu. O zaman cevabımız bu olamaz. C şıkkını okuyalım. De ki ey mülkün sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden de mülkü çeker alırsın. Dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Hayır senin elindedir. Şüphesiz sen her şeye hakkıyla gücü yetensin buyurulmakta. Burada da yine Allah-u Teala'nın mülkü, zenginliği, Dilediği kişiye vereceği, dilediği kişiden geri alacağı anlamında ifade etmekte. Burada yardımlaşma ile ilgili ya da paylaşma ile ilgili herhangi bir ifade bulunmamakta. Denizli şıkkına bakalım son olarak. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın, parçalarına bölünmeyin. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz de birbirinize düşmanlar idiniz de o kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Burada da yine toplumsal birlik ve beraberlik hususunda bazı şeyler ifade edilmekte. Bu bizim için yine önemli bir husus. Ama Beyza Hanım'ı etkileyen ayet-i kerime, onun davranışına öncülük eden ayet-i kerime, Adana şıkkındaki ayet-i kerime olmalıdır. 10. sorumuz. Ayet-el Kürsü'de geçen kavramlar var ve bu kavramlardan bazılarının anlamları verilmiş. Hangisinin anlamını verilmediğini bulmamız isteniyor bizden. Seçeneklerdeki Allah'ın isimlerinden hangisinin anlamı yukarıda verilmemiştir? Varlığı devamlı olan, hayat sahibi, ölmeyen diri. Hayat ve diri kelimeleri hay ismini bize hemen hatırlatıyor. Hayatta olmak, hay, hayat zaten bağlantılı bir ifade. İzzet, şeref ve hükümranlık bakımından en yüce aşkın olan, bu da azimdir anlamda kullanılır. Azim sıfatının ifadesi verilmiştir. Üçüncü cümle, yarattıklarına maddi ve manevi her türlü rızkı bol bol verir. Zaten rızık, rezzak buradan geliyor. Adana şıkkında rezzak da gidiyor. Hayat sahibi hay diye anahtar kelime birbirine uyumlu bir ses tonu var. Rızıkla rezzak zaten birbiriyle uyumlu bir ifade. Burada azimle kayyumu karıştırıyor olabilirsiniz. Azim, izzet ve şeref ve hükümranlık bakımından yüce, aşkın. Yüce kelimesi bunun anahtar kelimesidir. Yüce kelimesini gördüğünüzde azim isminin olduğunu anlarsınız. Kayyum dendiğinde de kayyum varlığını kendi kendine devam ettiren ve diğer varlıkların tamamı kendisine bağlı olan anlamına geliyor. Yani şey gibi düşünün. Siz işte üzerinizdeki kıyafetlerle ayağa kalktığınızda kıyafetleriniz de ayağa kalkıyor ama içerisinde siz olmasanız o kıyafetleriniz yığın olarak yere yığılacaktır. Orada kalacaktır ama içinde siz olduğunuz için kıyafetleriniz ayaktadır. Varlığı da böyle düşünmek lazım. Allah olduğu için, Allah var olduğu için ve bunları kontrol ettiği için bütün mevcudat, bütün yaratılan her şey varlığını devam ettirebilmektedir. Ama Allah olmasaydı bunların hepsi bir yığın haline gelecek. Belki varlıkta olmayacaktı. Kayyum ismi bunu ifade eder. O zaman cevabımız Bursa şıkkı, cevabımız CH şıkkı El Kayyum olacaktır. Son sorumuz.
Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi kaza olarak değerlendirilebilir? Burada yine öncülü okuyabilirsiniz ya da okumayabilirsiniz. Size kalmış. Ama kavramları hani karıştırma ihtimalinize binaen ya da öncülde sizden özel bir yeri istemesine binaen yine okumanız bizim için avantajlı. Kaza ve kader inancı İslam dininin en temel ihtiyaçları arasında, en temel inançları arasında yer almaktadır. Kader ezeli zamandan ebediyete kadar olmuş ve olacak olan şeylerin zamanı, yeri ve nasıl olacağını Allah'ın takdir etmesidir. Yani planlaması, belirlemesidir. Kaza ise Allah'ın önceden bilip takdir ettiği her şeyin zamanı geldiğinde meydana çıkmasıdır. Yani bize burada ne istiyor? Bir olayın, bir fiilin meydana gelmiş olmasını istiyor. Yani gelecek, olacak değil, gelmiş, olmuş olmasını istiyor. Okuyoruz. Adana şıkkında havaya bakılırsa yağmur yağacak. Geniş zaman. Yani yağacak. Daha yağmamış. Onun için bu kaza olmaz. Bursa şıkkına gelelim. Bu gidişle koronavirüs yayılacak. Ecek, acak. Yine geniş zaman. Bunda yine kesinlik olmuş bitmiş ifade etmediği için, oluş ifade etmediği için, daha olmadığı için, başlamadığı için bu da yine cevabımız olamaz. Ceyhan şıkkına bakalım. Dün sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Fiil bitti yani. Edildi. Oldu o iş. Demek ki bir şey meydana gelmesine kaza dendiğine göre sokağa çıkma yasağının ilan edilmiş olması, bu meydana gelmesi de yine kaza kapsamında değerlendirilir. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Denizli'ye de bakalım. Karantina günlerinde evden çıkmayacağız. Yine gelecek ifade eden kipte kullanılmıştır. Daha yani bir şey meydana gelmemiştir. Dışarı çıkmadık gibi bir ifade yoktur. O zaman cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda diğer illerimizle ilgili örnek soru çözümlerini izlemeye devam edebilirsiniz.